Ressamım fakat sadece tabii resim yapmak değil benim olayım. Küratörlük de yapıyorum. Onun yanı sıra politikayla da uğraşıyorum. Değişik şeylerle gruplar da kuruyoruz. Onlarla uğraşıyoruz. Tabii bunun içinde sadece sanat değil, aynı zamanda ideoloji ve politika da var. Yani zaten bunlar olmazsa bir sanatçının yaptığı eser de tam olarak sanat eseri olarak durmuyor karşımızda. Çünkü onun bir altyapısı, bir ideolojisi olması gerekiyor aslında. Şimdi biz de bunları yaparken işte toplam her şeyi birden yaptığım bir şey bu. İşte kendimi e, tanımlayayım derken öyle bir şey. Ben şimdi özel galerilerle çalışmadığım için ta- tam öyle değil ama ben kendim işte bir S S K'dan emekli oldum. Bir, oradan bir emekli maaşım var. Tabii arada da olsa resim satıyorum. Küratörlükten şimdiye kadar hiç bunu para karşılığı yapmadım zaten. Çünkü özel galerilerle çalışınca başka oluyor. Ben ideolojik olarak ona karşı olduğum için hiç özel galerilerle çalışmadım. O yüzden hani özel galeriler her ay bir sanatçının en azından bir işini ya da iki ayda bir bir işini satıyor. Hani sanatçısının geçimi açısından ama benim öyle bir şansım yok tabii. Arada bir tabii satıyorum, satmıyor değilim. <laughs> Yerde çalışıyor gösterdim. Ben kendim dışarıdan primlerimi ödedim. Bir arkadaşın yanında çalışıyor gösterdim kendimi. Yıllar önce bu S S K'da bir yasa çıkmıştı sanatçılarla ilgili. Biz oraya başvurduk. O yasa gecenin işte üçünde çıktı. Sabah iptal ettiler. Orada toplam sekiz kişi mi on kişi mi ne yararla-, yararlandı sinemacılardan birkaç kişi. Sonra biz başvurduğumuzda bakkal defteri gibi bir defter çıkarttılar. Burada isminiz yazıyor mu diye ona bakıyor. Böyle saçma sapan bir ülkedeyiz. <laughs> Birkaç kişi için öyle özel bir yasa çıktı. Sonra iptal oldu o. Yani kimse bu sanatçılardan e, yararlanamadı o hikayede. Ya kendimizi çalışıyor gösterdik bir yerde. Başka türlü zaten şu anda e, Özgür Sanat Meclisi diye bir meclis kurduk. Da asıl işte bütün bu sanat disiplinlerinin yasa olarak hani emekliliği yok, yaşlılar evi yok, işte telif hakları yok. Bugüne kadar sanatla ilgili mecliste hiçbir şey yazılmamış. Biz mesela şimdi bütün bu sekiz dokuz sanat disiplininin bütün bu olması gereken şeylerini, yasa maddelerini yazdık. Bunu meclise mesela sunacağız bütün partilere. Buradan mesela bunu geçirin diye şey yapmayacağız, rica etmeyeceğiz. Bunlar bizim hakkımız diye direneceğiz. Yani onlarla sonuna kadar mücadele edeceğiz bu yasalar çıkana kadar. Şimdi bir sanatçı normalde kendi yaptığı işten emekli olması lazım. Türkiye'de hiçbir mecliste çıkan yasalarda sanatçılarla ilgili hiçbir yasa tasarısı yok. Ve sekiz dokuz disiplin var. Hani bütün sinema, müzik, resim, işte heykel, mimarlık ne kadar sanat disiplini varsa hiç kimsenin normalde bir yasa tasarısı yok. Bazı sektörlerin hani odaları var, sendikaları var ama onlar da aslında şu anda hiçbir şey yaptıramıyor.
Şimdi biz bunun için bir sürü bu yasa tasarısını hazırladık. Meclisteki partilere vereceğiz. Bunu da hani rica etmeyeceğiz. Bu bizim mücadelemiz olması gereken yasa tasarısı diye vereceğiz ve bunun arkasında duracağız. Bu işte demin anlattım ya, ben mesela normalde ressam olarak emekli olmam lazım ama ben gittim başka yerde çalışıyor gösterdim kendime, öyle emekli oldum. Ne telif hakları var, ne e, sigorta hakkın var, ne işte yaşlanıyorsun, yaşlılar evi var. Hiçbir şeyin yok yani Türkiye'de. Yani sanatçı mısın yoksa insan mısın değil misin belli değil yani. Hiçbir yasal hakkın yok. Hiçbir şeyin yok yani. Bunun ama mücadelesini vereceğiz ve bunu çıkartacağız yani. Biz bunu yapmazsak zaten başka kimse yapmaz. E, tabii şimdi şöyle, yaşımız daha hani gençken özel ders de veriyordum. İşte atölyemde güzel sanatlara hazırlık kursları da veriyordum. Başka türlü zaten nasıl olacak? Ve şu anda da bir sürü arkadaşım aynı şeyi yapıyor. Yani ya özel ders veriyor ya işte kendi atölyesinde güzel sanatlara hazırlık ya da amatörlere resim dersleri veriyorlar. Başka türlü şans yok. Hani başka belki başka iş olur ama yani bizim mesleki olarak yaptığımız işler bunlar. Yani yoksa hani pazarda limon da satabilirsin. O önemli değil de ama kendi işimizi yapmamız gerekiyor. Biz mesela Feshane'de bir sergi açtık. İsmi olan, yani yıllardır ismi olan, ismi parlamış çok ressamın yanı sıra gençler de var orada. İşte mesela oraya şu anda da gündemde zaten sanatçılara da saldırmış ve sanatçıların eserlerine de saldırmış oluyorlar. Neyse bu biraz tabii daha ayrı bir şey konu da şuraya geleceğim gene oradan gençlerden. Diyelim ki bizim yaş grubu biraz daha diyelim ki ismi ortalıkta gezen işte yaş grubunun isimleri hani sanatçı olarak. Şimdi önümüzde tabii gençler de var. Şimdi bu işte Özgür Sanat Meclisi'nde aynı zamanda bu gençlerin önünü de açmak için yaptığımız şey var. Bütün disiplinler açısından. Mesela genç çocuk ressam olmuş, heykeltıraş olmuş. Bir yerde galeri bulamıyor. Bir atölye, çalışacak atölye bulamıyor. Bir sürü müzisyen tipi var. Yani sahne alan var, konser yapan var, sokak müzisyeni var. Bunlar kimi zaman öldürülüyor. Bu haberlerde hep geçmiştir. Onu herkes görmüştür Türkiye'de. Şimdi bunların hak hukukunu da takip etmemiz lazım. Mesela bizim burada hem basın bürosu kurduk hem hukuk bürosu kurduk. Bu tür davaları da takip etmek için. Hangi disiplini alırsan al gençlerin de mesela sinemacı, dört beş tane sinema kolu var işte, belgesel var, sinema filmi, dizi. Burada gençlerin de ne işte devletten para alabiliyorlar, çekseler bile montajını yapamıyorlar. Yani bir sürü dert var. Hepsini tek tek herhangi alanı alırsak alalım, bu gençlerin hepsini önünü tıkayan şeyler var. Buna da işte devletin yaptırımını şu ana kadar hiç kimse uğraşmamış, önünü açmamış. Ve bunun için mesela mücadele ediyoruz işte gençlerin de önünü açmak için. Yoksa zaten ismi Türkiye'de parlamış sanatçının için mücadeleye gerek yok. O zaten parlamış, parasını da kazanmış. Yani mesele onlar değil. Mesele gençler aslında zaten burada.
Ama şimdi e, bu benim tabii yaşama biçimim olduğu için öyle yani hem dünya görüşümü de şey yapıyor hem yaşama biçimim. Çünkü bu benim yaşama biçimim olmasa resim yapmanın o kadar da çok şeyi yok. Çünkü hani amatör gibi olur e, bu iş öbür türlü. Gerçek sanatçıların aslında ne yapıp yapıp ardılı olması lazım ve işte ölene kadar o işi devam ettirmen lazım. Yoksa hani sanatçı da olamazsın. Yani mesele bu. Ve bu bir yaşama biçimidir. Bu böyle olduğu için işte ben başka da iş yaparım ama malzememi alırım, resmimi yaparım yani. Sergimi de açarım yani. Başka türlü olmuyor. Hani sponsorlar yok şu anda hani öyle. Hani bazı galerilerle çalıştığın zaman onlar bile sana icabında bir resmini satarsan gel şu kadar tuval veriyorum, bu kadar boya veriyorum diyen şey yok. O eskiden gençlere bazı simsarlar yapıyordu. Sırf onun üstünden üç dört kat para kazanmak için. Şimdi o simsarlar da değişti yani. Onlar da yaşlandı diyeyim. <laughs> Bir sürü galeri çeşidi var. Bazıları diyor ki bir genç sanatçıya gel diyor burada sergi aç diyor. Fakat sana diyor işte afiş yapacağım, kokteyl yapacağım, bilmem ne yapacağım, işte bir ay süreli işte sergin olacak. Sen diyor ki bana şu kadar para ver. Şimdi bak. <laughs> Bu çok aslında komik bir şey yani. Belki bunu Avrupa'da da böyle yapıyorlar ama gerçekten profesyonel işi bilen bir galeri tabii ki böyle bir şey yapmıyor. Yani profesyonel bir adam öyle bir şeyi de kabul etmez. Yani bu daha çok amatörle profesyonelliğe geçecekler için yapılan bir tuzak gibi bir şey. Çünkü orada galerici kendi kirasını, kendi bilmem nesini halletmek için şey yapıyor. Ama mesela bazı galeriler var. Bunlar gerçekten profesyonel ve gerçek profesyonel sanatçılarla çalışıyor. Tabii ki onlar öyle bir şey yapmıyor. Onlar mesela sergini de yapıyor, tanıtımını da yapıyor, sosyal medyayı da ayarlıyor, işte kokteylini de yapıyor. Senin illaki birkaç tane işini kendi portföyünde, çünkü bayağı bir onların şeyleri var. Alıcısı ve koleksiyonerleri illaki birkaç işini satıyor ve sanatçısını mesela en azından birkaç ay rahat ettiriyor ve diyelim ki üç dört ay sonra bile gene o sanatçının depodaki işlerinden satıyor, sırf sanatçısının geçimini rahat sağlasın diye bazı şeylerden alıkoymamak için bunu yapan, ama çok az bunu yapan mesela Türkiye'de şu anda parmak sayısından bile azdır. Ama diğer türlü çalışan yüzlerce galeri var. Onları da ben gerçekten galeri diye saymıyorum. Dünyada da aslında böyle. Mesela şöyle bir şey de var. Bu galeriler şimdi atıyorum bir tane sanatçıyla anlaşıyor bu iş. Aynı borsadan kağıt alır gibi bir şey. Şimdi o sanatçıyı mesela bir yıl parlatıyorlar. Yani ismini her yerde yükseltiyorlar ve aynı zamanda koleksiyonerler de şöyle yapıyor. Şimdi diyelim ki A isminde bir sanatçı. Şimdi diyor ki A'dan ben diyor iş aldım bilmem kaç liraya. Bu çok değerli yani. Ve elindeki iş sürekli değer kazanması için o alıcı da çaba gösteriyor. Onun seviyesinin düşmemesi için. Çünkü onun ismi ne kadar parlarsa elindeki iş de o kadar kıymetli olacak. Bütün dünyada böyle yapıyorlar. Şimdi alıyorlar bir ismi, parlatıyorlar da parlatıyorlar. Başka alıcılara da alan insan da tavsiye ediyor ki onlar da sürekli o isim yüksekte kalsın. Çünkü Borsa gibi düşünüyor ya da altın alır gibi. Bakmasa bile. Şimdi bir sürü koleksiyoner resmi sevdim diye almıyor. İsim için alıyor, imza için. Duvarına asmıyor bile. Deposu var, deposuna koyuyor. Şimdi bazı alıcılar vardır, hani resmi çok sever. Her gün bakmak için asar duvarına bakar. O ayrı bir şey ama koleksiyonerler öyle değil. Tam ticari şey düşündüğü için hani borsa gibi borsadan kağıt alacağına bir resim alıyor. İşte o yüzden de bazı isimler belki de hani çok lüzumsuz yere parlıyor. Yani bazı isimler var. Normalde dersin ki bu ismin parlamaması lazım ama işte parlatıyorlar. Böyle bir sistem. Aslında üretilen iş değil de yapılan şey burada. Diyelim ki ressamlardan tutalım. Yani bin kişi var diyelim. E bin kişi de resim yapıyor. Hani farklı bir tarzı var. Hepsi çünkü bu bir kendini ifade biçimi ve söz söyleme sanatı aslında. Yani ama bunu işte şair şiir yazıyor, romancı roman yazıyor, sinemacı perdede bunu yapıyor, ressam da tuvalde yapıyor ya da başka türlü araçlarla yapıyor. Kendini ifade etme biçimi sonuçta. Yani söz söyleme sanatı bütün sanatlar. Yarışmalara ya da işte bu daha iyi, bu daha kötü diye böyle bir şeye karşıyım. Çünkü hepsinin tarzı, dili başka. Yani o kendisini öyle ifade ediyor, ötekisi yani bu yarışmalar çok saçma bir şey. Yani nasıl yarıştırıyorsun? Neye göre yani? Şimdi akademik öğretiye göre de baksan o da yanlış. Yani akademik kurallara göre, ben akademi mezunuyum ama iki tane öğrenci diyelim ki akademide. E ikisi de akademik öğreti. E sen şimdi onlara bakıyorsun ki bu daha iyi, bu daha kötü diyorsun. Ya o değil işte, o öyle olmaması lazım. Yani yanlış. Sokaktaki müzisyen belki daha iyi beste yapıyordur. Öteki sokak ressamı daha iyi bir şey çiziyordur. İşte bunu daha iyisi, daha kötüsü değil. Onu işte pazarlama hikayesi hepsi bunlar. Yok, yok. Zaten sadece ressamların ve işte heykeltıraşların öyle bir oda, yani meslek odası ya da sendika, herhangi bir örgüt şeyi yok. Diğer mesela işte sinemacıların var, müzisyenlerin var. Bir sürü dalın var ama mimarların var. Plastik sanatçıların öyle bir şeyi yok. Şöyle bir şey var tabii. Türkiye'de en azından entelektüel geçilenler bile yani biraz sanata şey yapsalar. Yani şimdi bir diyelim ki sinemacı, film yapan arkadaş diyelim var ama bir iş bir tane sergiye gitmiyor ya da konsere gitmiyor ya da müzisyen sinemaya gitmiyor ya da yani kötü bence, olmaması gereken şeyler. Yani bir insan hem sanatla hem yazımla hem bir şeyle uğraşıyorsa biraz mesela etrafında da hani neler oluyor, neler bitiyor biraz gezip bakması lazım. Öbür türlü bence yani zayıf kalıyorlar. Hem entelektüel açıdan. Derler ya insana işte sanatçıya yani beynin mi doysun, miden mi doysun diye, işte bazıları <laughs> diyor işte beynim doysun daha iyi. <laughs> En azından. Hani bırak halkı falan, hani onu geçtim de hani bari hiç olmazsa yazıp çizen adamlar biraz sanatın her dalıyla uğraşsalar, uğraşsalar dedim, izleseler. Eskiden de böyleydi aslında. Değişik bir şey yok Türkiye'de.